5 çocuğuyla hayata tutunmaya çalışan bir anne.
Aç kalıyorum. Tüpüm yanmıyor. Bir tek sobanın üstünde, o da dumanlar tüte tüte. Beni gören insanlardan ben yardım istiyorum.
Ve İstanbul'un göbeğinde yürek burkan yaşam mücadelesi.
Su alamıyorum bakkaldan. Tuvaletten su içiyorum. Bir tek tuvaletim var. Orada çocuklarımı banyo ettiriyorum.
Çiğdem Kurtca henüz 34 yaşında. 5 çocuğuyla çaresiz bir başına. Kışın ortasında yalın ayak. Üste yok, başta yok. Sultanbeyli'deki rutubet içinde bir damın altına başlarını sokmuşlar ama yiyecek ekmekleri, yatacak yerleri, yakacak odunları da yok.
Kömür geldi, yaktım, bitti. Şimdi ayakkabı topluyorum. Selpak satalak geçimimi sağlıyorum. En fazla 7 milyon, 8 milyon alıyorum. İnsanlardan utanıyorum.
Eşi Kenan Kurtca 14 yıl öncesine kadar emlakçılık yapıyordu. Ancak ortanca çocukları Didem zihinsel engelli doğunca o kadar üzüldü ki kendi sağlığından oldu. Doktorlar Kenan Kurtça'ya şizofren teşhisi koydu. Hastalığı yüzünden işinde iflas etti. Sonra da eve bir gelip bir gelmemeye başladı.
Didem oldukça sonra Didem'in hastalığına, şundan bundan. O da o hastanelerde onu görerek, bunu görerek eşimin de sağlık durumları başladı. Kendi başına dişlerini söküyor. Yani kendi başına sinirleniyor. Bir yerde duramıyor.
Çiğdem Kurtca şimdi çaresizce 5 çocuğuna bakmaya çalışıyor. En küçük çocuğu henüz 3 aylık olan Balım Sultan Bebek. Açlıkla mücadele eden kadın sütü gelmediği için bebeğini emziremiyor.
Sütüm gelmiyor, aç kalıyorum ben. Şimdi gene acım. Tüpüm yanmıyor ki çorba yemek yapayım. Ne yapayım?
13 yaşındaki Hüseyin maddi imkansızlık yüzünden okula gidemiyor. Yaşıtları koşup oynarken o kağıt toplayarak para kazanmaya çalışıyor.
Ben şimdi 6'da kalkıyorum, kağıt toplamaya gidiyorum. Yani satıyorum, 10 lira geçiyor. Ona da evimizi geçindiremiyoruz.
Okula gidemiyorsun.
Okula gidemiyoruz. Paramız olduğundan için işte.
Karne günüydü. Karne alamadım.
Gidemedim. <laughs> Ayakkabım yoktu. İşte.
Aileye bugüne kadar kimse sahip çıkmadı. Ne bir akraba ne de bir hayırsever.
Bakma kılıma kıyafetime. Cenab-ı Hak düşürdü beni. Allah kimseyi düşürmesin. Bu duruma koymazsın. İmkanım yok. Beni seyredenlerden Allah rızası için ben imkan istiyorum, yardım istiyorum.
Kurtca ailesinin dramı yürekleri dağılıyor. Çiğdem Kurtca hayırseverlerden yardım eli uzanmasını bekliyor.